Arkadaşlar şu anda hiç yayın açmak istemiyorum ya. Üç yayınım kapandı. Kendi kendine kapandı. Ya of. Tamam. Kendi kendine kapandı ya. Bıktım. Soğuk mod. Yanlışlıkla çıktım, yanlışlıkla. Otomatik eşleşmeyi kapa.
Bir el daha video denemesi yapalım.
Yapacağım zaten.
Ya diğer ki adamları çok kötü öldük.
Evet. Geldim arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P M P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün P U B G Mobile'da kutu modu oynuyoruz. Tabii ki de kutu modunda Yusuf diye bir arkadaşım var.
Yemek yiyebilirim.
Onunla oynuyoruz. Oynayacağım. Mount Kresnic, Mount, Mount Kresnic atlıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda zaten yayındayım. İki tane yayın kapandı ya. Kapanmadı da dondu yayın kendi kendine. Demin beş like'lı yayın gitti. Dondu kendine. Ya yine mi gitti ya? Ha bu benim yayının tekrarıymış lan. Tamam, bu gerçek yayın bizim. Şu anda kimse izlemiyor, onu anladım. Like yok çünkü. Çözünürlüğünü mü düşürsem? Düşürülmüyor ki.
Yanlış yere atladım ya. Yukarıki yere atlayacağım yere buraya atladım. Mermiyi salsaydım bari. Sal mermiyi sal. Mermi ver biraz. Tamam yeter bu kadar. Hadi gidelim. Şu yukarıda var ya. Üste gidelim. Karlar içinde beyaz, beyaz giyeceğime siyah giyeyim. Tırmanmıyor. Pink var. Sol altta bakarsanız pink uçuk arkadaşlar. Şu süper şeysi, şeyini salsana bir videodayım ya şu an. Onu da göstereyim. Onu göstereyim. Dur dur sal bana bir. Videoda göstermem lazım. Tamam sağ ol. Arkadaşlar bunların içinden böyle silahlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi şu anda A U G çıktı.
Bu bana versene şey, sana M dört ver.
A U G'u ben kullanıyorum zaten. Uzak mesafe oyuncusuyum ya ben. Yakın mesafe değilim ben. Yayın yine dondu ya. Bıktım. Yayın yapmayacağım. Bugün yayın yapmayacağım başka. Yine dondu. Sıçtım yayını. Tamam kapat.